Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. on bin yedi yüz altmış altı T L'lik bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. on binde de bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı yetmiş beşlik betle gerçekleştirelim. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi artık scatterlarımız yahut spinnerlarımız? Haydi boş geçmeyelim kaptan. Evet, şu ana kadar scatterlarımızdan da spinnerlarımızdan da bir iz yok maalesef. Ufak ufak ara ödemeler aldık ama yeterli değil. Evet, maalesef henüz hala oyuna girmeyi başaramadık. yetmiş beşlik betten oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yüzlük betten tekrar deneyelim şansımızı. Umarım buradan oyuna girmeyi başarırız. on binde de arkadaşlar yedi yüz elli T L ve yedi yüz elli free spin deneme bonusu mevcut. beş bin T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bu arada spinnerlarımız geldi. sekiz yüz T L ile spinner'dayız. Hadi bakalım kaptan, şöyle dolu dolu güzel ekranlar gelir mi? Haydi boş geçmeyelim kaptan. dokuz yüz T L'de aldık. bin yüz T L'de aldık. Güzel gidiyoruz. Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim. Açmayalım arayı. bin yüz T L'de aldık. Ufak ufak da olsa kasamızı geri döndürmeyi başarıyoruz. Haydi bakalım. Haydi kaptan. Gelir mi dolu dolu bir ekran? İşte bu. Neredeyse dolu dolu bir ekran. Şahane bir ödeme aldık yine buradan. üç bin T L daha aldık. Çok güzel gidiyoruz. Geri döndük. Haydi bakalım kaptan. Haydi boş geçmeyelim.
Evet, son şansımızı da kullanamadık maalesef. altı bin dokuz yüz T L ödeme aldık. Ee, geri döndük. Hadi bakalım, farmlamaya devam edeceğiz. Umarım en kısa sürede scatterlarımızı da yakalamayı başarırız. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Çantalardan yine ara ödeme aldık. Şahane bir ara ödeme aldık buradan da bin dokuz yüz T L. Evet, scatterlarımız maalesef yine gelmedi. Şöyle yüz yirmi beşlik betle bu sefer şansımızı denemeye devam edelim. Umarım artık oyuna girmeyi başarırız. Scatterlarımızı yakalayıp. <clears throat> Haydi bakalım kaptan. Haydi artık kaptan. Gelir mi scatterlarımız? Gelir mi tekrar spinnerlarımız? Evet, yine eksi yazmaya başladık maalesef. Bir an önce bir toparlanmaya ihtiyacımız var. Haydi kaptan. Haydi Ali kaptan. Evet, yüz yirmi beşlik betten de oyuna girmeyi başaramadık maalesef. yüz ellilik betten deneyelim bu sefer şansımızı. otuz tane aldık. Umarım artık oyuna girmeyi başarırız. Scatterlarımızı yakalayıp yani bu kadar farmlamaya kaptan hala scatterlarımızı göndermedi maalesef. Kötü gidiyoruz. Kötü gidişe dur dememiz lazım. Eksi yazıyoruz. Haydi kaptan. Maalesef yine olmadı. Yine oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle kalan bakiyemizi manuel olarak değerlendirelim. Buradan güzel bir ara ödeme aldık. yedi yüz elli T L. Yine çantalardan ara ödememiz geldi. Haydi kaptan. Gelir mi bir scatterlarımız artık? Yok mu kancamız? Maalesef oyuna girmeyi yine başaramadık. Farmlamaya devam ediyoruz. Haydi kaptan. Spinnerlarımız geldi. Öyle bir zamanda geldi ki ilaç gibi geldi. bin altı yüz elli T L ile spinner'dayız. Hadi bakalım kaptan. Gelir mi dolu dolu bir ekran? Buradan geri dönebilir miyiz? Haydi kaptan, çıkar bizi bu cendereden artık. Güzel. Çok güzel. dört bin elli T L'ye kadar çıkardık kasamızı.
Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. Harika. iki bin yüz T L'de aldık. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Umarım buradan geri döneceğiz. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Gelir mi şöyle dolu dolu bir ekran? Gelir mi dolu dolu balıklarımız? Maalesef olmadı. altı bin yüz elli T L ödeme aldık buradan. yüz ellilik betten şansımızı denemeye devam edelim. Şöyle yine turbomuzu açalım. elli tane alalım. Umarım bir an önce scatterlarımızı yakalamayı başarırız. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Balıklardan ödeme aldık. Yine ara ödemeler gelmeye devam ediyor. Ama henüz hala scatterlarımız. Bir kez daha spinnerlarımız geldi. Bir kez daha spinnerlarımız geldi. bin altı yüz T L ile bir kez daha spinner'dayız. Hadi bakalım kaptan. Bu sefer gelsin artık şöyle dolu dolu güzel ekranlar. Haydi geri dönelim artık. Kötü başladık. Haydi kaptan. Son şansımız. Umarım burada bir şey yakalamayı başarırız. Çok güzel. Çok güzel. Harika. iki bin sekiz yüz elli T L daha aldık. dört bin beş yüz T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Mükemmel. Mükemmel. yedi bin beş yüz T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Harika gidiyoruz. Geri döndük. Hadi bakalım kaptan. Gelir mi şöyle dolu dolu güzel bir ekran? Hadi boş geçmeyelim. Gelsin balıklarımız. Gelsin spinnerlarımız. Son şansımız maalesef. Olmadı. yedi bin beş yüz T L aldık buradan. Geri döndük. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. Farmlamaya devam ediyoruz. Umarım artık scatterlarımızı da yakalamayı başarırız. Hadi boş geçmeyelim kaptan. Oltalardan ve topaçlardan üç bin yetmiş beş T L ağır ödeme aldık. Muhteşem. Yine ağır ödeme aldık buradan yüz elli T L. Şöyle yüz yetmiş beş T L ile bir kez daha şansımızı denemeye devam edelim. Artık scatterlarımız gelsin. Haydi kaptan. Bu kadar farmlamanın karşılığı scatterlarımız gelmesi lazım artık kaptan. Haydi gönder gelsin. Haydi geri dönüşümüzü taçlandıralım artık.
İşte bu, işte bu, işte bu. Sonunda scatterlarımız geldi. Oyundayız. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin resimlerimizi. Ara ödeme aldık sayılardan. Yine K harfinden çok güzel bir ara ödeme aldık. Hadi boş geçmeyelim artık. İki resim birden geldi. Eli boş geldi. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Üçüncü resmimiz geldi. üç yüz elli T L aldık buradan da. Yani üç resimde sadece üç yüz elli T L ödeme alabildik. Gerçekten olacak iş değil. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. Dördüncü resmimiz dinamitiyle geldi. Umarım buradan güzel bir ödeme almayı başarırız. Çarpı ikiye merhaba dedik. Sonunda güzel bir ödeme aldık buradan. dört bin üç yüz yetmiş beş T L. Haydi bakalım kaptan. Son üç spin. Beşinci resmimiz geldi. Çarpı ikiye artı bir resimle gidiyoruz. bin iki yüz yirmi beş T L aldık buradan da. Harika bir ara ödeme. Son spin. Bir resim daha gelmedi. Çarpı ikiye artı bir resimle başlıyoruz. Haydi bakalım, ilk resmimiz geldi. Buradan iki bin dört yüz elli T L aldık. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim kaptan. Yine K harfinden güzel bir ara ödeme geldi. Şöyle bir müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. Buradan da beş bin iki yüz elli T L ödeme aldık. Muhteşem gidiyoruz, muhteşem. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. Bu sefer boşa gitti müdahalemiz. Yine güzel bir ara ödeme aldık buradan. Haydi son iki spin kaptan. Haydi son spin, son umut ve çarpı üçteyiz. yedi yüz T L aldık buradan da. Çarpı üçe merhaba dedik. Çok çok güzel oldu bu. Hadi bakalım, boş geçmeyelim kaptan. Çarpı üçe de resimle başladık. altı bin üç yüz T L aldık buradan da. Harika. Yine sayılardan ara ödememiz de var. altı bin üç yüz otuz beş T L totalde. Aynı şekilde yine sayılardan ara ödeme aldık. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim kaptan. Büyük balıkları kaçırıyoruz. beş yüz seksen üç bin T L'lik balık gitti. Çok çok yazık oldu. Harflerden yine ara ödeme geldi. Haydi artık kaptan. Şöyle bir kez daha müdahale ettik, olmadı. Son iki spin. Haydi son spin. Bir resim daha. Son spinde bir resim daha yakaladık. bin beş yüz yetmiş beş çarpı üç, dört bin yedi yüz yirmi beş T L'de buradan aldık. Ve muhteşem bir ödeme aldık yine. yirmi yedi bin iki yüz kırk yedi T L'ye kadar çıkardık kasamızı.
Farmlamaya devam edelim bakalım. Farmlarımız bitene kadar bir kez daha scatterlarımız veya spinnerlarımız gelir mi? Hadi bakalım kaptan. K harfinden yine az önce ara ödeme aldık. Evet, bir kez daha oyuna girmeyi başaramadık. on bin T L ile başlamıştık. Kasamızı otuz bin üç yüz altı T L seviyesine kadar çıkardık. Çok daha fazla zorlamak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Güzel bir oyun ve güzel bir kazançla buradan ayrılıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı takip edip yor-, e, videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Haberiniz olsun. on binde de yedi yüz elli T L ve yedi yüz elli free spin deneme bonusu mevcut. beş bin T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.